Merhaba arkadaşlar, ben Elçin Tün. İlk orta ve e, lise öğrenimimi İzmir'de tamamladım. Daha sonra üniversitede e, fizik ve matematiği bir arada okudum, bitirdim. Daha sonra da öğretmenlik yapmaya başladım. Bu arada ayrıyetten yüksek lisansımı tamamladım ve e, fizikçi olarak hayatıma devam ediyordum. E, ama bu arada ben tabii ki e, çocuklara, yani bu hangi yaş grubunda olursa olsun, dokuz, on, on sekiz bu yaştaki çocuklara bilimsel bir şeyleri anlatmayı çok seviyorum. Tabii ki önümüzde bir sınav sistemi var. Çok karışık bir sınav sistemi. Devamlı işte değişiyor, konular değişiyor, müfredat değişiyor. Herkesin kafası çok karışık. Ama aslında her şeyin çok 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 kolay bir yöntemi var. O da şu, yani genel itibariyle her şeye hakim olunduğunda bu sınavı geçmek çok kolay. Yani sadece bizi şu aldattı yıllarca. Hani çocuklar çok ayrıntıda boğuldu ve biz biliyoruz ki hani hepimiz böyle yollardan geçtik. Ama genel itibariyle fizikten hiçbir şey anlamadık yani. Kimyadan da anlamadık, biyolojiden de. Ama artık her şey değişti. Artık böyle değil. Sistem bunu istemiyor benden. Sistem işte hani bakarak bu soruyu çözeyim ama makaranın nasıl bir şey olduğunu bilmeyeyimi istemiyor. Ben makarayı gözümde canlandırabileyim, belki deneyini anlayabileyim. Birazcık hani interaktif bir şeyler yapayım, soru sorayım, öğreneyim. Bunlar çok ciddi bir başarıyı getiriyor. Ben on beş senedir bu işi yapıyorum. Yani daha çok e, sınava hazırlıyorum en azından öğrencilerimi. Evet, mühendislik öğrencilerim var, üniversitede dersleri, derslerine girdiğim, anlattığım. Tabii ki o daha bir başka bir boyut. Yani onlar birazcık daha belki rahatlar mesleki olarak öğrendikleri için. Ama ben gerçekten bu konuda orta öğretim ve ilköğretim öğrencisini çok seviyorum. Çünkü öğrenmeye çok açık, çok temiz bir dimaları var ve her şeyi çok çabuk alabiliyorlar. Bu yüzden de e, genel olarak her şeyden bahsetmek istiyorum. Bütün dersleri evet ben anlatıyorum. Çünkü hani bu işe tamamen kanalize oldum. Daha doğrusu şöyle anlatayım. Ben kendi öğrencilerimden tabii bazen ilk yüzü istiyorum, ilk bini istiyorum sınava girdiklerinde. Ve ben bu öğrencilerin tarihin, coğrafyanın, felsefenin, işte matematiğin her şeyi bilmelerini istiyorum. Şimdi ben on sekiz yaş grubu bir öğrenciden bunu isteyebiliyorsam tabii ki öğretmen olarak da benim de bunları bilmem gerekiyor. Bu yüzden ben de devamlı sınavlara giriyorum. Elimden geldiğince işte ilk yirmiye girmeye çalışıyorum. Ki hani hem canlı tutayım kendimi hem de e, ne öğrettiğimi hem öğrenci bilsin hem ben bileyim. Yani birbirimiz garanti olalım birbirimize diye. Tabii ki şimdi dershanelerin e, değişik bir artık duruma gelmesi biraz daha işleri değiştirdi. Tabii ki her şey her durumda daha iyiye doğru gidecek. Yani şöyle, belki ezberci bir mantık tamamen bozulacak. Artık daha bilimsel anlatımlar söz konusu olacak. İnsanlar ne yaptığını anlayacak. Artık mühendisler daha iyi fizik bilen çocuklar olacaklar. Doktorlar daha iyi biyoloji bilen çocuklar olacaklar. Çünkü kitaplarımızda artık sadece çok ciddi anlamda deneyler var. Yani devamlı deney yapılıyor. Soruların içinde hep deneyler var. Bu seneki soruların çok büyük bir kısmında hep öncül vardı fizik sorularında. Hem L Y S'de hem Y G S'de, kimyada da öyle. Biyolojide böyle çok ayrıntı, işte Henle kulpundan girip işte oradan nefrondan çıkmadı sorular. Daha çok hani genel anlamda nedir, doğa nedir, ekoloji nedir, habitat nedir, bu yüzden bunları anlatan sorular çıktı. O yüzden biz de diyoruz ki yani genel itibariyle bilim insanları yetiştirelim. Evet, bu ülkenin bilim insanlarına çok ihtiyacı var. Ve bilim insanı olabilecek kapasitede bütün çocuklar bir şekilde bu sınavı çok rahatlıkla geçecekler. Peki bu nasıl olacak? Bu evet ne yazık ki tek bir derste olmaz. Bu bazen tekrarı gerektirecek, bazen soru sormayı gerektirecek. O yüzden bizim yaptığımız işte öncelikle bir interaktif olarak beraber ne yazık ki aynı ortama gelemesek bile sonuç itibariyle gelişen teknolojiyi de kullanarak aynı yerdeymişiz gibi birbirimize soru soracağız. Yani aynı derste olacağız. Siz soru soracaksınız, ben elimden geldiği kadar cevaplayacağım. Daha iyi cevaplamaya çalışacağım. Araştıracağız, öğreneceğiz. Bu arada sınava yönelik çalışacağız tabii ki. Yani şıkları nasıl işaretleyeceğimizi onu zaten bileceğiz. Biliyorsun bir şeyi kaliteli yaptıktan sonra tabii ki o arkasından çok çok güzel bir başarı gelecek zaten. Ki onu biz kanıtladık, yıllardır böyle olan bir durum bu. Daha sonra bakacağız, dersleri öğrendi. E bir daha tekrar etmek lazım. E çok çabuk unutuyoruz. E haliyle çünkü önce bir kısa süreli hafızaya alınacak. Ondan sonra bir yirmi tekrar edeceğiz ki zeki çocuklarsınız yani. Herkes zeki çocuklarsınız sonuç itibariyle. yirmi tekrarda öğrenebileceğiz. Yani bunun başka bir açıklaması yok. yirmi defa tekrar edeceğiz, bir daha dinleyeceğiz. Ya bir yeri kaçırdım, ya burada ne demiş, ya burada hata mı yapmış haline geleceğiz. Defalarca aynı şeyi izleyebileceğiz. Bu da yani offline dediğimiz işte daha sonra izleyebileceğimiz duruma getireceğiz videoları. Eğer istersek biz çok daha interaktif olsun, ya ben hocayı göreyim bakayım nasılmış falan diye bir şey istersek o zaman da beraber aynı sınıfta da çalışabileceğiz. Ve sonuç itibariyle öğreneceğiz. Tek amacımız bu, öğreneceğiz. Bir de üstüne nasıl öğreneceğimizi de öğreneceğiz. Yani bütün kitabı, bütün kitaplardaki en ince ayrıntıları söylememe gerek yok. Ben zaten genel itibariyle anlattığımda ve sen ne zamanki kitaba baktığında artık anlar duruma geldiğinde bu iş bitmiş demektir. Bizim amacımız bu zaten. Sadece anlar duruma getirebilmek. Bu yüzden tüm amacımız buna yönelik. Yani tabii birbirimize son derece açık olacağımız için dersleri öğrencilerimin isteğine göre ya da işte hani bunu da yaparsak daha da güzel olur teklifleriyle çok daha geliştireceğiz. Soru günleri yapacağız, soru soracağız, birbirimize cevaplayacağız. Zaten soru sormak bu işin en güzel tarafıdır. Sorularda saçmalık yoksa kötü sorudur o yani. Ne kadar saçmalık içeriyorsa o kadar güzel sorular olacak. Fizik böyle öğrenilecek. Bazen deney yapacağız, bazen göstereceğiz, bazen önce çok bilimsel öğreneceğiz, sonra uyduruk kısmını halledeceğiz, diyeceğiz ki daha insani hallere düşeceğiz. Ama sonuç itibariyle çok rahat bir şekilde ister sınav sürecini, ister okul sürecini bir şekilde halletmeye çalışacağız. O yüzden biz varız. O yüzden böyle bir girişime o, e, beraber girdik, bunu yapmak istedik. Ayrıca hani tabii ki Ankara'da, İstanbul'da, işte İzmir'de artık sadece bilim veya eğitim tabii ki buralarda değil, her yerde var. Herkesin evine girmeli.
Bu yüzden de biz istiyoruz ki en işte uçtaki öğrenciden en alttakine, en üsttekine, en içtekine çok rahatlıkla ulaşabilelim. Çünkü zaten bir işte üniversite sınavına hazırlanan ya da lisedeki ya da işte TEOG, bu çocuklar öğrenmeyi zaten çok istiyor. Eğer onlar dinliyorsa evet öğrenmeyi çok istiyorsunuz, biz bunu biliyoruz. Aileler de çok istiyor. Yani bu çocuklar aslında dersten kaçan çocuklar değil. Bu çocuklar sadece sıkıldıkları yerden kaçan çocuklar. O yüzden biz elimizden geldiği kadar iyi anlatalım, zevkli anlatalım. Yani kendimiz nasıl istiyorsak, ben kimi dinlemek istiyorsam öyle anlatıyorum. Belki hani başarılı olur, başarılı olmaz bilmiyoruz tabii, bakacağız. Ama sonuç itibariyle biz istiyoruz ki zevk aldığımız bir yerde olalım. Çünkü öğrenme çok lüks bir iştir. Öğrenme sıkıntıyla olabilecek bir iş değildir. Öğrenme çok zevk aldığın yerlerde yapılacak bir yer, bir şeydir. O yüzden biz elimizden geldiği kadar çok böyle eğlenceli, komik, güzel anlatalım. Siz de buna sonuna kadar nail olun. Siz de buna gelin. Hep beraber çalışalım, yapalım, edelim. Bize ulaşmak çok kolay, bizi bulmak çok kolay, soru sormak çok kolay. İstediğiniz yerden, istediğiniz soruyu getirin. Bu ister işte çıkmış bir soru olsun, ister çıkmamış olsun, ister hiç çıkmayacak olsun. Hiç fark etmez. Konuşalım, bir şeyleri öğretelim, bir şeyleri öğrenelim. Beraber iyi bir şeylere adım atalım. Yani artık şu devir gerçekten kapandı. Hani hocayı beğenmiyordum, o yüzden bu dersi sevmedim. Ya da işte hocayı çok beğendim, o yüzden ben fizikçi olmak istiyorum devrinden çok artık. Ya da işte ben çok iyi bir kimyacıyım ama matematiği hiç bilmiyorum şeklini kesip biz diyoruz ki hayır, biz her şeyi anlayabiliriz. Tabii ki anlarız. Tarihi de anlarız, edebiyatı da anlarız. Bunlarda anlaşılmayacak garip bir şeyler zaten yok. Ki bilim dediğimiz şey o kadar basit bir şey ki biz zaten bunu bebekliğimizde gayet iyi biliyoruz. Daha sonraları biraz unuttuğumuz için bu hallere geliyoruz. O yüzden biz her şeyi çok kolay bir şekilde tekrar öğrenelim. Önce çok kolayını anlatalım, sonra bir zoruna geçelim, sonra bir zoruna daha geçelim. Siz biraz kafa yorun, beraber bu işi halledelim diyorum. Onun için buradayız. İnşallah beraber başarılı oluruz. Ee, arkadaşlar ben bu işi işte dediğim gibi tabii ki deneyimlendirdim. on beş senedir biz bu işi yapıyoruz aktif olarak. Ama e, şöyle bir gerçek var ki tabii ki bu işi yaptığım, başladığım yıllardan itibaren devamlı gelişmesinin tek sebebi, teşekkür ediyorum hepsine, öğrencilerim oldu. Öğrencilerimin şu ana kadar yetiştirdiğim belki binlerce öğrenci vardır. Çok büyük bir kısmıyla birebir çalıştık. Yani birebir dediğim bir şekilde birbirimize soru sorup cevap alabildik. Ve biz derslere başlarken şöyle konuştuk öğrencimle. Dedik ki sen ne olmak istiyorsun? İşte o bana dedi ki ben işte endüstri mühendisi olmak istiyorum ya da bunu olmak istiyorum. Ben dedim ki tamam, çok güzel, isteklerin sende kalsın. Biz bunun için sonuna kadar çalışacağız ama yeteneklerini en sonunda ben göreceğim zaten bir şekilde. Belki fizikte çok özel bir deha ya da işte matematikte çok özel bir kişilik ya da işte tarihte çok özel. Bunları da beraber bir koçluk e, ayarında birbirimize anlatarak çok güzel yerlere getirdik. Şimdiye kadar ilk yüzde yaklaşık bir bin tane öğrencim oldu. Sağ olsunlar çok çok güzel yerlerde okuyorlar. Hatta geldiler hep bana yardım ettiler. Bizim böyle de bir koşulumuz oldu. Dedik ki çok başarılı öğrencilerim olduğunda Gelin dedik, hem bunları anlat çocuklara hem nasıl olduğunu, çünkü o başarı öyküleri aslında hiç öyle ütopik şeyler değil. Çok çok kolay ve çok basit şeyler yapılması. Bu yüzden çok fazla öğrencim oldu, geldiler, diğer öğrencilerime bunu anlattılar. Ee, bazıları bize soru sormaya ya da soru çözmeye geldi tekrar. Gerçekten diğer öğrencilerime de soru çözdüler. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu konuların hepsini öğrenmek özel bir yeteneği kapsamıyor. Yani keşke olsa ama özel bir yeteneği kapsamıyor. Genel itibariyle zaten eğer ki hani bilim anlamında bir şeyleri öğrenmek istiyorum, bir şeyleri anlamak istiyorum, ya ben okulu, başarılı olmak istiyorum okulda diyen bütün öğrencilerin zaten bunları bilmesi gerekiyor. O yüzden de hani bu şekilde çalışmamız çok daha başarılı olacak. Daha doğrusu şöyle bir aşamadan geçtik tabii ki. Önce ben öğrencilerime fizik anlattım. Daha sonra fiziğin içinde baktım ki matematik anlatıyorum, yani anlatmak zorundayım. E, matematiğin içinde e, kimya da anlatıyorum çünkü fiziğe de dayanıyor bir şekilde ucu. Çünkü bunlar ayrı dallar değil. Ne zaman ki bunları biz ayırdık, öğrencinin başarısını ondan sonra düşürdük zaten. Ve şimdi müfredata biraz dikkatli bakarsanız olay şöyle. Matematik konularının içinin hepsinde fizik geçiyor. Yani şöyle diyoruz, türevin fiziksel yorumu, bunun fiziksel yorumu. Çünkü fizikte diyoruz nerede kullanacaksın sen bunu? Sen bunu niye öğrendin? Ya da işte kimyada eskiden kimya başlı başına özel bir şeydi. Hayır, şimdi öyle değil. Şimdi kuantum fiziği, bizim normalde kuantum fiziği olarak anlattığımız parçacık fiziği, olasılıklar, bunların hepsi kimyanın içinde geçiyor. Hatta böyle bir öğretmenlerin de şeyi oldu, bir bocalaması oldu. Ya bu kimya kitabının içinde niye fizik anlatılıyor? Ya da işte matematik kitabının içinde niye fizik var falan diye. Zaten gerçeği böyle olmalıydı. Bu yüzden de bir sürü bocalayan çocuk, yani sanki başarısız gibi addedilen çocuk ortaya çıktı. Çünkü ya biz öyle ayırmıyorduk. Hani fizik başkaydı, kimya başkaydı, matematik başkaydı. Şimdi hepsi iç içe girdi diye. Tabii ben bu işe çok sevindim, çok mutlu oldum. Çünkü ben bilimin global bir şey olduğuna inanıyorum ve hepsinin bilinmesi gerektiğine inanıyorum. Bir de tabii ki şöyle de bir gerçek var. Belli bir anlatım tarzı bunu benimseyen öğrencilerle birlikte çok tatlı bir platform oluşturuyor. Yani biz diyoruz ki bir hocadan anlıyoruz, çok güzel. E, o zaman bu hoca gelsin bize anlatsın yani bütün konuları. Ne yapsın işte fiziği, kimyayı, biyolojiye. Hadi benim biyolojiden sorum oldu. Hadi oraya da girelim. E, hadi kimyaya da girelim. E, biraz bakalım edebiyattan bakalım. Cemal Süreyya ne demiş, oraya bakalım. Yani bunlar zaten çok ütopik, çok zor şeyler değil. Bunu en azından ilk yüze giren bütün çocuklarla konuştuğumuzda, yani o çocukların genel itibariyle şimdi ilk yüze giren öğrencilerim var, onlarla konuşuyoruz. Tabii ki benim söyleyeceğim şeyi onlar benden önce söylemeye başlıyorlar. Çünkü çok alışmışız birbirimize. Ve hani onlar diyorum bu kadar şeyi biliyorlar. Harika çocuklar ve bunlardan Türkiye'de binlerce var. İnşallah siz de onlardan biri olacaksınız. Ama yani demek istediğim, bunları yapmak çok kolay. Hepsini bilmek çok kolay. Çok çok zor şeyler değil. Zaten Avrupa'da işleyen sistem böyledir. Lise öğretmenliği vardır Avrupa'da. Bir fizik ya da kimya öğretmenliği şeklinde değildir. O üniversitede uzmanlaşılan bir konudur.
Yani ben e, hala bilim insanlarının bu işleri anlatması taraftarıyım. Çok daha başarı getireceğini taraftarıyım. Dediğim gibi e, şu ana kadar başarılı olan öğrencilerimle de şunu güttük daha çok. Dedik ki üniversite para harcanacak bir yer değildir. Yani parayı verip üniversite okumak çok saçma bir şeydir. Yani şunun için hem o çocuk yani mühendislik okuyacak veya tıp okuyacak yeteneğe daha erişmemiş bir çocuğun para vererek oraya gitmesi başlı başına bir başarısızlık getiriyor. Ve ikinci olarak da yani o donanıma sahip olması gerekiyor öncelikle oraya gidebilmesi ve başarılı olabilmesi için. Girmesi çok da sorun değil yani. Ve bizim şöyle bir kaynaklarımız var. Belli bir başarıyı geçen bütün öğrencilerim devletten burs alıyor, üniversiteden burs alıyorlar. Çünkü tabii ki hepimizin başarılı öğrencilere, başarılı mühendislere, başarılı doktorlara, öğretmenlere, hakimlere bunlara ihtiyacımız var. Bu yüzden bu çocuklar gerçekten ailesine herhangi bir artık yük olmadan, yani kendi ayaklarının üzerine tam on sekiz yaşında baş, baş, işte basmaya başlayıp ondan sonra da ondan sonraki hayatında hep kendi başına gidebilen çocuklar oluyorlar. Bu yüzden biz bunu çok seviyoruz. Başarılı olmayı da çok seviyoruz. Eğer siz de istiyorsanız gerçekten gelin beraber dersleri beraber yapalım, beraber işleyelim, beraber tekrar edelim. Emin olun çok çok büyük bir yararı olacak hepinize. İnşallah beraber olabiliriz.